Sevgili gençler, severek yaptığınız yüzme sporu vücut gelişimine oldukça güzel katkı sağlayan ve enerji gerektiren bir spordur. Yüzme ile uğraşan gençlerin sabah erken saatlerdeki antrenmanlara aç katıldıkları tespit edilmiştir. Oysa antrenman öncesi ne çok aç ne de çok tok olarak antrenmana gidilmemesi tavsiye edilir. Antrenmandan bir saat önce, bu sabah erken saatlerinde dahi olsa hafif bir atıştırmalık ile antrenmana gidilmesi verimliliği artırır. Antrenmandan hemen sonra tüketilebilecek süt yine aynı şekilde antrenman sonrası boşalan glikojen depolarının yenilenmesine katkı sağlar. Süt, karbonhidrat, protein, yağ içeriğiyle birlikte özellikle antrenmanda terle kaybedilen sodyum ve potasyum mineralini de içerir. Kemik gelişimine katkı sağlayan, kas gevşetici özelliği olan kalsiyum yönünden de zengindir. Yüzme antrenmanlarında da su kaybedilir ve antrenman sonrasında süt içilmesi sıvı kaybının yerine konulması konusunda da önemlidir. Taşınması kolay, tadı güzel olan sütün antrenman sonrasında tüketilmesi, sütün içindeki protein sayesinde kasların güçlenmesine katkı sağlar.